Merhaba, 20. günün meditasyonuna hoş geldiniz. Bugünkü meditasyonumuzun ismi Çocuğu Karşılamak. Şimdi lütfen rahat bir pozisyon bularak oturun ve gözlerinizi kapatın. Bir elinizi kalbinize koyun, diğer eliniz kucağınızda kalsın. Sadece içinizdeki çocuğu görmek için değil, o olmak için izin verin kendinize. Ebeveynlerinizin size birazdan söylediklerimi söylediğini hayal edin. Gelmene çok sevindik. Seni bekliyorduk. Ailemizin bir parçası olmanı çok istiyorduk. Sen bizim için çok önemlisin. Sensiz ailemiz aynı olmazdı. Seni seviyoruz, seni kucaklamak istiyoruz. Olmak istediğin şekilde büyümene yardım etmek istiyoruz. Bizim gibi olman gerekmez. Kendin olabilirsin. Biz senin benzersiz olmanı seviyoruz. Sen çok güzelsin, çok parlaksın, çok yaratıcısın. Senin burada olman bize haz veriyor. Sana ailemizi seçtiğin için teşekkür ediyoruz. Senin kutsanmış olduğunu biliyoruz. Yanımıza gelerek bizi de kutsadın. Seni seviyoruz. Seni gerçekten seviyoruz. Bırakın küçük çocuğunuz bu kelimeleri sizin için gerçeğe dönüştürsün. Her gün aynaya bakıp bu cümleleri söyleyebileceğinizin farkında olun. Ebeveynlerinizin size söylemelerini istediğiniz her şeyi siz kendinize söyleyebilirsiniz. Küçük çocuğunuzun istendiğini ve sevildiğini bilmeye ihtiyacı var. Bunu çocuğunuza verin. Ne kadar yaşlı, hasta olursanız olun veya içinizdeki çocuk nasıl korkmuş olursa olsun, onun istenilip sevilmeye ihtiyacı var. İçinizdeki çocuğa seni istiyorum, seni seviyorum demeye devam edin. Bu sizin gerçeğiniz. Evren sizi burada istiyor. O yüzden buradasınız. Sonsuz şekilde hep sevildiniz. Hep de sevileceksiniz. Ömür boyunca mutlu yaşayabilirsiniz. Bu zaten böyle.
Şimdi yavaşça nefes alıp vermeye devam edin. Sakince alın, sakince verin. Şimdi küçük hareketlerle vücudunuzu esnetin ve hazır olduğunuzda güzel gözlerinizi açın.